Hep beraber değerli kardeşlerim hissetmiş olalım, yaşamış olalım. Bakalım gönül heybesinden hangi güzellikler geliyor? Şöyle bir kulak verelim bakalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet kıymetli kardeşlerim, Ramazan ayına nasıl hazırlık yapılması gerektiği konusunda inşallah şöyle biraz muhabbet edelim, şöyle biraz hasbihal edelim. Çünkü oruç, Ramazan ayında orucun hakikati çok farklı. Şimdi tabii niceleri için Ramazan ayını yiyecekler, içecekler, tatlılar, geceleri uykusuz kalma, uydu yayınlarını izleme mevsimi haline getirmişler. Bunun için de bazı yiyecek ve gıda maddelerini e, bulamama, fiyatları yükselir endişesiyle Ramazan ayından uzun bir süre önce oruç için hazırlık yapmaya başlamışlardır. Tabii bununla beraber değerli dostlar, maalesef böyle Ramazan-ı Şerif yaklaştığı zaman ne oluyor? Bir şeylerin fiyatlarında da artış oluyor. Yani ne olur ki normal fiyatından vermiş olsan kazanamayacak mısın ey tüccar? Ama işte maalesef fırsatçılık her yeri sarabiliyor. Şimdi Ramazan ayı içerisinde yapacağımız en önemli güzelliklerden birisi nedir biliyor musunuz dostlar? Samimi tövbe kıymetli kardeşlerim. Samimi tövbenin her zaman yapılması gerekir. Fakat büyük ve mübarek bir ay olan Ramazan ayına gireceği için kendisiyle Rabbi arasındaki günahlar ile kendisiyle insanlar arasındaki haklardan dolayı Rabbine tevbe etmekte acele davranması kul için daha uygun bir davranıştır. Böylelikle mübarek Ramazan ayı girdiğinde gönlü temiz ve kalbi huzurla dolu olsun ki bu ayda salih amel ve ibadetlerle meşgul olabilsin. Rabbimiz buyuruyor, ey müminler, hep birlikte tövbe edin ki kurtuluşa eresiniz.
Allah Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar. Ey insanlar, Allah'a tövbe edin. Çünkü ben günde yüz defa ona tövbe ediyorum. Tabii ki Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz manevi mertebeler kat ettiği için bir önceki halini farklı görüyor. Onun için haşa ki Peygamberimiz günahtan masum, ismet sıfatı var onlarda. Burada tövbenin hakikatine dikkat çekilir değerli kardeşlerim. Nitekim seleften bazı kimseler, selefi salihinden kendilerini Ramazan ayına kavuşturması için Ramazan ayından altı ay önce, Ramazan ayı bittikten sonra da beş ay amellerini kabul etmesi için Allah'a dua ederlerdi. Bu sebeple Müslümanın kendisini dini ve bedeninde hayır üzere Ramazan ayına kavuşturması için Rabbine dua etmelidir. Ayrıca ona itaatte kendisine yardım etmesi ve amelini kabul etmesi için Allah'a dua etmelidir. Eğer sen bir hayır yapabiliyorsan kıymetli kardeşim, bunun hikmetinden sual olunmaz. Allah sana hayır yapmayı murad etmiştir. Sen kendi kendine şunu deme, ya işte ben yapmasam işte bunlar aç kalır. Ben yapmasam e, işte falan yere şu gitmez. Hiç de öyle değil. Allahu Teala Hazretleri sana murad etmezse hayır iş yapamazsın. Tıpkı kafirlerin, tıpkı ecnebilerin veyahut adı Müslüman ama zengin, Allah ona hayır nasip etmiyor. Cimri mi cimri. İşte dostlar, <clears throat> bu büyük ayın gelişine sevinmek ve bundan mutluluk duymak biz Müslümanlar için bir güzelliktir. Ramazan ayına kavuşmak Allahu Teala'nın Müslüman kulu üzerindeki büyük nimetlerindendir. Çünkü Ramazan-ı Şerif cennet kapılarının açıldığı ve cehennem kapılarının kapandığı hayır ve iyilik mevsimlerindendir. Ramazan Kur'an ayıdır ve dinimizde hak ile batılın birbirinden ayırt edildiği gazveler bu ayda meydana gelmiştir. Savaşlar bu ayda meydana gelmiştir. Rabbim sen bizlere İslam'ı lütfettin, sana sonsuz hamdü senalar olsun.
Evet, öyle buyuruyor Yüce Mevlamız. Ey elçi, bütün insanlara de ki ancak Allah'ın lütfu, İslam ve rahmeti Kur'an ile yalnız bunlarla sevinsinler. Bu onların dünya malı olarak toplayıp durduklarından daha hayırlıdır. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Rabbim bizlere o sevgiden mahrum etmesin kardeşlerim. Evet, şu an inşallah Yasin Konevi YouTube sayfamdan da görüntülü olarak sohbetimi takip edebilirsiniz. Evet, internetten Yasin Konevi YouTube sayfamdan görüntülü olarak da sohbetimizi takip edebilirsiniz. Bir de dostlar, Ramazan-ı Şerif'te işte farz orucu tutarak vicdanını rahatlatmak ve kendini borçtan kurtarmak. Müslüman için böyle bir güzellik de var. Ayşe radıyallahu anha annemizden Rabbim razı olsun, Ee, Ebu Seleme sahabe-i kiramdan, Hazreti Ayşe radıyallahu anha'dan şöyle derken işittim diyor. Benim Ramazan'dan oruç borcum olurdu da Şaban gelinceye kadar onu kaza edemezdim. Hafız İbni Hacer, Allah ona rahmet etsin, bu hadisi şerifin açıklamasında şöyle der. Ayşe radıyallahu anh'ın Şaban'daki bu gayretinden bir önceki Ramazan orucunu bir sonraki Ramazan orucunu girinceye kadar geciktirmenin, ertelemenin caiz olmadığı hükmü çıkarılır. Oruçla ilgili değerli kardeşlerim çok söyleyeceklerimiz var. Şimdi İnşallah şöyle bir kıssayla devam edeceğim. Sultan üçüncü Mahmud. Evet, düzeltiyorum. Sultan üçüncü Mustafa. Bir Ramazan akşamı Mehmed Emin Efendi, Şeyhülislam Mehmed Emin Efendi'nin konağına iftara gitmiş. Söz esnasında Mehmed Emin Efendi, arada size gelmek isterim fakat konağınız pek uzak yerde dedi. Mehmed Emin Efendi de nezaket ve tevazu içinde üstü kapalı bir izahta bulundu. Sultanım, sayenizde yakın yerlerde bir ev tedariki mümkündür. Lakin gördüğünüz gibi şu civar hanelerin hiçbirinde mutfak yoktur. Bu ince açıklama hayli kapalı olduğundan dolayı padişah şaşkınlıkla soruyor. Acayip, bu evlerde yemek pişirmezler mi?
Bunun üzerine Şeyhülislam Mehmet Emin Efendi derin insan. Bunun üzerine Mehmet Emin Efendi mahcubiyet ve mahviyet içinde, alçak gönüllülük içerisinde sultana gönül dünyasının hassasiyetini yansıtan şu cevabı verdi. Sultanım, cümlesinin sabah ve akşam yemekleri zarureten acizane fakirhaneden gider. Onun için buradan ayrılmak istemem der. Yani Mehmet Emin Efendi kendi bulunduğu evinde yapmış olduğu yemekleri o fakir fukaraya sabah akşam ikram ediyor. Onun için buradan ayrılmak istemiyorum diyor. Yani paylaşmak çok önemli. Ecdadımız dünya malının kıymetli kardeşlerim mahiyeti hususunda İslami bir idrake sahip idi. Bir kulun ihtiyacından fazla malik olduğu her mal ona paylaşma imtihanı için verilmiştir. Eğer elindeki nimetleri paylaşamıyorsan eyvah eyvah eyvah. Ali İmran suresinde Rabbimiz buyuruyor, <clears throat> sevdiklerinizden infak etmedikçe birre, hayrın kemaline, olgunluğuna ulaşamazsınız. Sevdiklerinizden dağıtmadıkça birre, yani hayrın kemaline, olgunluğuna ulaşamazsınız. Bu ayeti kerime nazil olunca kıymetli kardeşlerim, Ebu Talha radıyallahu anh altı yüz tane hurma ağacının bulunduğu ve tatlı su kaynağının bulunduğu çok kıymetli bahçesini varıp Resulullah Efendimizin tasarruf edeceği şekilde infak etti. Sana neyi infak edeceklerini soruyorlar. De ki ihtiyaç fazlasını. Evet kıymetli kardeşlerim, mümin çalışacak, kazanacak, riyazat halinde, tevazu, mütevazi bir hayat yaşayacak. İhtiyacından fazlasını infak edecek. Hatta vermenin hazzıyla huzur bulacak. Rabbimiz bir hadisi kutsi'de buyuruyor. Ey Ademoğlu, Allah için infak et ki ben de sana infak edeyim.